Vücudumuzda bulunan organların binlerce işlev gerçekleştirdiğini biliyor muydunuz? Nüfusun yoğunlaştığı kalabalık bir dünyada yaşadığımız için vücudumuzun bize göndermek istediği sinyallerin, mesajların bazılarını gözden kaçırmamızı kolaylaştırıyor. Yoğun geçen günlük hayatta kendimize vakit ayırmadığımız için vücudumuzla sağlıklı iletişim kurmamak ve bize göndermeye çalıştığı sinyallere yanıt vermememiz bizim için tehlike arz edebilir. Şimdi bunu size bir örnekle açıklamaya çalışacağız. Böbreklerimiz düzenli çalışmadığı zaman gece uykusunun bozulmasıyla direkt sinyal verir. Bu evre vücutta bulunan toksinlerin idrar yoluyla atılmadığı zaman kanda birikim yapar ve kanda biriken toksinler uyku bozukluğuna sebep olur. Aynı zamanda kırmızı kan üretmekle birlikte vücutta bulunan bazı sıvı ve dehidrasyonu korumaya çalışan atıkları çıkaran böbrekler bu sıvıları dışarı atmadığı için cilt kuruluğu ve kaşıntı ile kendini göstermeye çalışır. Kemik ağrıları, ağız kokusu ve damakta oluşan metalik bir tadı ek olarak ilave edebiliriz. Kanda biriken bu atıkların yemeğin tadını değiştirir, ağza metalik bir tat oluşur ve kötü nefes kokusuna sebebiyet verebilir. Bu aynı zamanda başka bir hastalık sinyali sebebini belirtir. Ayrıca et yemeyi bırakabilir, kısacası iştahınızı kaybedebilirsiniz. Böbreklerde biriken büyük sıvı kistleri, sırt ve bacak ağrıları ve çoklu böbrek hastalıklarının kaynağıdır. Böbreğin içinde fazla sıvıyı filtreleyen nefron bir mekanizma var ve bu mekanizma oksijen alamayınca idrar kesesinde bulunan büyük miktardaki protein sızma yapar ve dolaşım sistemini gerçekleştiren kana karışarak damarlara basınç uygulayarak hasar verir. Yüksek tansiyon ve sürekli idrar çıkışı böbrek yetmezliğinin ana sebeplerindendir. Tıp fakülteleri idrar üretme, kandaki atık kanı filtreleyen ve kaybolmasını sağlayan mekanizmalar temin etmekten sorumludurlar. Fakat bunun koku yapması, sık sık değiştirilmesi gerektiği için sürekli sağlık kuruluşlarına gitmeniz gerekmektedir. Eğer böbrek rahatsızlığı tecrübeniz varsa lütfen bizimle yorumlarda paylaşın.
Lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Bu videoları izlemenizi tavsiye ederiz. İyi günler.